Aslında şu anda iki bin yirmi bir yılı dolmadan, yeni yasalar gelmeden isterseniz tekrar Sosyal Güvenlik Kurumu'na tekrar müracaat yapabilir. Yeni yasalar geldikten sonra aynı haklara sahip olabilirsiniz. Ama yasa gelmeden bunu yapmalısınız. Peki bunu yapmak için nasıl bir yol izleyelim? sıfır beş yüz otuz dört yüz otuz dört altmış dokuz altmış dokuz, sıfır beş yüz otuz yedi yüz doksan üç seksen sıfır altı. Bu işin duayeniyim ben. Bakın, bu işin duayeniyim. Gelin siz de her zaman olduğu gibi Kanal yediye, Kanal yedi Avrupa ekranlarında yıllardır binlerce kişiyi emekli yaptık. Binlerce kişiyi. Bakın ben diyeyim on bin, siz deyin elli bin kişi. Bakın binlerce insan Erhan Nacar firmasından, Osmanlı Emeklilik firmasından, İlke Emeklilik firmasından, Güven Emeklilik firmasından, bizim firmamızdan emekli oldunuz. Oldular da, olmaya da devam ediyorlar. Beni en mutlu eden şey nedir biliyor musunuz? Beyefendiyi emekli etmişiz, hanımefendiyi emekli etmişiz. Çocuklarının emeklilik işlerini bize veriyorlar artık. Gelinlerinin, damatlarının emeklilik işlerini bize getiriyorlar. Bu bizi mutlu ediyor işte.